Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim üçüncü videom, Roblox çekeceğiz. Sadece bir tane oyunum Roblox, zaten onu oynayacağız. Ben bir tane oyunda çok gelişmiştim, onu oynayacağız. Oyunda bayağı bir geliştim. Neredeydim ya? Heh, şu. Bu oyunu muhtemelen biliyorsunuzdur. Hediye gelmiş. Onu alalım. Tutalım biraz. Karakterim bu. Şu kadarcıktım. Bu kadar oldum. Görüyorsunuz ne kadar değişti. Bakın şu kadarcıktım, ne kadar oldum. Biraz kas gelişelim. Direkt bitti. altı yüz yetmiş üç kasımız var. iki bin yedi yüz ya işte o kadar da enerjim var. iki binlerde enerjim var işte. Buraları geç. Geç buraları, tokatla ya. üç tane tavuk çekerim. Maksimum üç zaten. Oğlum düştük ya. Bakın gördüğünüz gibi çok rahat çekiyorum. Duvardan geçtim. Evet arkadaşlar, bunu çekebilirim. Oh. Ha niye düşüyor? Çek hadi. Bravo be. Lan niye düşüyorsun? Walking. Baby walking. Niye düşüyorsun? The Walking Dead. Evet, bunu çekmeye çalışalım. Ee, ıı, çekemiyorum.
Buralardan geçilmiyor. Bin. Puh. Arkadaşlar şunu çekebilir miyim sence ya? Of, bayağı bir zor olacak. Çekebilirsem helal olsun. O kadar da değil ama ya. Basketbol şeyini de çekemem. Pota değil de. Hadi. on bin veriyor ya. Bundan maksimum kaç alabiliyoruz? üç tane ise üç bin. üç bin gelir. Ama üç taneyi çekemem bence. O çekebiliyorum. Hadi. iki tane. Çekiyorum. Çekemem ya. Of. beş bin. Uf uf uf. Bayağı bir ilerledik. Enerjimiz bayağı çok oldu. Hadi. İki tane çekiyorum. Hadi. İki tane. Hadi. Baby walking. Hadi. Hadi. Çok az kalmış hadi. Bravo be. Onları ebem de çeker. Ben de çekerim onları. Çekemiyormuşum. Çekemiyorum. Heh, iki tane çekerim. Oo. Noodle'a bak. Kas gelişelim.
Bu bizim biraz büyüğümüz. Fox. Adamın adı Fox. Beni videomu görürseniz arkadaş diye ekleyebilirsiniz. Adım hepsi küçük, hepsi birleşik. Alperen Baba P R K on bir. Yukarı tarafta görüyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. Herkesi çok seviyorum. Çok dışarı çıkmamaya çalışın pandemiden dolayı. Görüşürüz ve bay bay.